Hepinize merhaba. Esrarengiz Kaf Dağı'nın nerede olduğunu kimse bilmiyor. Kimimiz Kaf Dağı'nı açsan da destanlar yazsan da artık sabrım kalmadı aşkımız buraya kadar diyen Ebru Yaşar'ın bir dönem hit olan şarkısından biliyoruz bu dağı. Kimimiz meşhur Kaf Dağı masallarından. Hani masallarda anlatılan ve dünyayı çepeçevre sarmış, zümrütten yaratılmış o efsanevi dağ. Zümrüdü Anka kuşunun yaşadığı Şahmeran ülkesinin bulunduğu bizlerden farklı türde canlıların yaşadığından bahsedilen Kaf Dağı masalları. Kaf Dağı'nın aslında bir masaldan ibaret olmadığını savunan azımsanmayacak kadar fazla insanın olduğunu duyduğumda bu konu oldukça dikkatimi çekmişti. Kur'an-ı Kerim'de böyle bir dağın varlığından bahsedilmemesine rağmen Kaf suresindeki Kaf harfini bu dağ ile ilişkilendiren birçok İslam alimi var. Araştırmama neden insanların böyle bir dağın gerçekte var olduğunu düşündüğünden anlamak adına yaptım. Başlangıçta internet üzerinden yaptığım araştırmalarda Kaf Dağı ile ilgili hadis var mı yok mu gibi bir belirsizliğin olduğunu fark ettim. Daha sonra Taberi Tarihi isimli eserde Kaf Dağı, hatta bu dağa yakın yaşayan ilginç bizim bilmediğimiz görmediğimiz kavimlerden bahseden bir hadise rastladım. Öyle ki bu hadiste yola çıkarak dağın nerede olabileceğini sorgulayan insanların ortaya attığı fikirler ışığında acaba bu dağ Antarktika'nın ötesinde birileri tarafından gizlenebiliyor olabilir mi sorusundan uzayda bir yerlerde de olabileceği fikrini, hatta kayıp kıta Atlantis'e kadar birçok lokasyon arasında gidip geleceğiniz düşüncelere maruz kalabilirsiniz. Fakat öncesinde gelin Kaf Dağı'nın efsanelerde ve Türk kültüründe nasıl bir yer bulduğuna göz atalım. Sonra da işin ilginç detaylarına inelim. Efsanevi anlatılan Kaf Dağı genellikle masallarda yer alır ve arkasında bölge meleklerle doludur. Ötesinde diğer alemlerin olduğu, bunlardan birinin altından, 70'inin gümüşten, 7'sinin de miskten yaratıldığı, her birinin 10.000 günlük yol uzunluğu olduğu ve buralarda meleklerin veya cinlerin oturduğu rivayet edilir. Kaf Dağı dünyayı çepeçevre sardığına inanılan ulaşılması güç dağlar zinciridir. Yeryüzündeki dağların anası olduğunu ve diğer tüm dağların dalları ile damarları olduğunu ve inanılan kutsallık verilmiş bir dağ motifidir. İnanca göre dünyanın çevresi gemilerin geçemediği, kıyıları görülmeyen karanlık bir su kütlesi olan Bahri Muhit ile kaplıdır. Buna göre bu su kütlesinden sonra da her şeyi bir kuşak gibi çevreleyen Kaf Dağı gelir. Kaf Dağı yeşil zümrüttendir ve gökyüzünün rengi onun yansımasından gelir. Bir başka kaynakta da Kaf Dağı'nın zümrütten bir kayaya dayandığı, El-Vedat denilen bu kayanın Allah tarafından dünyaya bir destek olmak üzere atıldığı belirtilir. İnsanların aşamasına imkan olmayan Kaf Dağı'na dünyanın sonu gözüyle bakılır. Bu dağ görünen ve görünmeyen dünyalar arasındaki sınırdır.
Bu efsanenin alakalandırıldığı bir başka figür de Arapların Anka, İranlıların Simurg, Türklerin Zümrüdü Anka diye adlandırıldıkları kuştur. Bu kuşun dağın tepesinde köşke benzeyen bir yuvada yaşadığı, insanlar gibi düşünüp konuştuğu, çok geniş bilgi ve hünerlere sahip olduğu, kendisine başvuran hükümdar ve kahramanlara akıl hocalığı yaptığı ileri sürülmektedir. İran kültüründe Zümrüdü Anka kuşu benzeyen filleri ve hatta balinaları taşıyabilecek büyüklükte ve güçte bir canlıdır. Tavus kuşunu andırıyor olmasının yanı sıra yüzü köpeğe benzemekte olup pençeleri aslan pençesi gibidir. Bazı çizimlerinde yüzünün insan yüzüne benzediği de görülür. Zümrüdü Anka kuşu iyiliği temsil eden dişi bir kuştur. Yılanlara karşı düşmanlık besleyen Zümrüdü Anka kuşu suyun bol olduğu yerlerde yaşar. Tüyleri bakır rengindedir ve bu sebeple köpek benzeri kuş olarak ortaya çıktığı düşünülür. İşte buraya kadar anlattıklarımız yüzyıllardır süregelen ve dünya üzerinde birçok kültürde anlaşılan Kaf Dağı efsaneleri ve masalları bu bilgiler çerçevesinde değişik hikayelerde nesilden nesile aktarılmıştır. Peki Kaf Dağı masalını ve efsanesini kim başlattı? Nasıl ortaya çıktı? Ya da Kaf Dağı ile alakalı anlatılanlar efsanenin ötesinde bir yere mi sahip? Öyle olmalı ki Kaf Dağı bir masal olmasının ötesinde çeşitli dinlerde de yer alıyor.
Kaf Dağı'ndan herhangi bir ayette bahsedilmemektedir.
Kaf Dağı'ndan herhangi bir ayette bahsedilmemektedir.
Fakat Kaf suresinin başında bulunan Kaf harfinin bu dağ olduğu rivayet edilmektedir. Bu türden harflerin ne anlama geldiğini yalnızca Allah'ın bilebileceği ifade eden ehli sünnet alimleri, bu tarz harflerin Allah ile peygamberler arasında şifreler olduğu şeklindeki yorumu da göz önünde bulundurmuşlardır. Bediüzzaman'ın Kaf Dağı olayına bir şeyin mahiyetin, keyfiyetin bilmek başkadır, o şeyin vücudunu tasdik etmek başkadır diyerek başlaması bu konuda rivayetlere dikkatli bir şekilde yaklaştığını göstermektedir. Öyle ki Bediüzzaman Kaf Dağı ile ilgili şahsi fikrini şu şekilde belirtmiştir. Kaf'ın vücuduna cezmederim, keyfiyetine havale ederim. Bu cümlede Bediüzzaman'ın Kaf Dağı'nın gerçekte var olabileceğini kabul ettiğini anlıyoruz. Kaf Dağı İbrahim Hakkı Hazretleri'nin eseri Marifetname'de de yer almaktadır. Kaf Dağı'nın gerçekte var olup olmadığını yalnızca Allah bilir. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.